Hangi dönemde?
Eski yapı. Çok şey bükük zaten.
İmbat Un fabrikası.
Evet, sağlam diyor başkan.
Evet, biz öncelikle İmbat Çayı'nın kenarını Erbaa'nın gerdanlığı olarak düşünüyoruz. Boylu boyunca bu şekilde etrafın ışıklandırıldığı bir alanın şehrin gerdanlığı olarak hayal ediyoruz. Bu çerçevede de biliyorsunuz İmbat Park projesinde bisiklet yoludur, yürüyüş yoludur, kısım kısım aydınlatmadır, araç yollarımızdır. Bunları belirli bir seviyeye getirmiştik. İnşallah devamı gelecek. Hem Osman Gazi, hem Gazi Osman Paşa, hem Yıldırım Beyazıt, hem diğer mahallelerimizin, Ziya Gökalp mahallemizin denk geldiği noktalarda inşallah bu çalışmamızı komple tamamlama niyetindeyiz. Tabii bu çalışmanın bir de belli başlı noktalarda spesifik projeleri var. Belli başlı noktalarda sosyal donatı alanları var, parklar var. Belki kadın çocuk yaşam merkezleri olacak, işte spor tesisleri olacak. Buradaki şu anda bulunduğumuz eski Oduncular Deposu'nun olduğu noktada bu İmbat'taki dönüşümün bir başka ayağı. Biz burada bir <coughs> 200 dairelik bir toplu konut planladık. İnşallah projeleri bitmek üzere, bitti diyelim. Ve şu anda temizliği de artık bu alanın temizliği de son aşamaya geldi. İnşallah yakın zamanda açık ihaleye çıkarak buradaki projemizi hayata geçirme niyetindeyiz. Hem İmbat'ın kenarındaki dönüşümü fitilini buradan ateşlemeyi istiyoruz. Hem de Erbaa'nın az önce cümlemin başında da konuşmamın başında da söylediğim gibi Erbaa'nın gerdanlığı olan bu İmbat'ın etrafında güzel bir proje olsun istiyoruz. Hem de şehirdeki konut ihtiyacına yönelik biz de bir çalışma yapmış olalım. Çünkü TOKİ inşallah yakın zamanda ihaleye çıkacak. Bizim buradaki yapacağımız projeyle beraber devlet eliyle en azından Erbaa'ya 500 konutun üzerinde bir daire oluşmuş olacak, daire gerçekleşmiş olacak, öyle diyelim. İnşallah buranın dönüştüğü, insanların, çocukların, kadınların rahat, güzel vakit geçirdiği, İmbat Park'ın etrafındaki düzenlemenin başka bir seviyeye çıktığı, işte kulesinin, yürüyüş yollarının aydınlatmasının, şehir manzarasının olduğu başka bir boyuta çıktığı, çocukların, işte az önce de ifade ettiğim kadınların rahat vakit geçirdiği, eski o kötü görüntülerin buradan kalktığı bir alan olacak. Ben şimdiden burada çalışan arkadaşlarımıza, ekip arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Mahalle halkına, Erbaa halkına da şimdiden hayırlı olsun diyorum.
Bura mıydı sizin? Ha, uzun olan.
Şurayı diyor diye. Başkalar da öyle demiş ya. Mahalle adam 100 metrekare yeri var. Ne daire bilmem ne.
Burayı komple Ada şeklinde bir proje yapalım.
Komple olsun. Yani.
Yani 3 değil 2 dese belki iş çözülecek. Ama dediğiniz çok doğru. 100 metrekare yere 3 daire isteyin.
3 tane şey ev yaptım. 3 tane ev yaptım ama yani. Ev.